Oyun Sancak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Europa Universalis 4 serisine başlıyoruz. Yeni bir seri olacak. Önceden biliyorsunuz ilk iki bölümünü yayınlamıştık. Kardeşimle yaptık ama sonra çekemedik. Şimdi uzun soluklu bir seri geliyor. Günümüz 2017 yılına ait bir seriyle, modla başlayacağız. Gördüğünüz üzere 15 Haziran 2017 tarihiyle başlayacağız. Türkiye'yi görüyorsunuz. Şimdi seçeceğim ve oyun başlayacak. Amacı, evet, Türkiye'yi seçtik. Oyna tuşuna bastım. Normal modda oynuyorum. Ve oyun iyi ilişkiler ve bu arada evet, gördüğünüz üzere başladık. Burada 37K yazıyor. Bunlar askerimiz. Şu an Ankara'da konuşlandırılmışlar. İstanbul'da da var 35K. 57 tane de gemimiz var. Şu an ilk önce buraya geçiyorum. Hızlandırılmış şekilde geçeceğim. Size hemen bir savaş yapacaksak açacağım yeniden. Şimdi hemen bir rakip alalım. Rakip seçelim. İlk rakibimiz Irak, pardon bu İran. İran'la rakip olmayı istemiyorum. Gerçekten İran güçlü. Yani yenebilir bizi. Sonra Mısır olabilir. Suudi Arabistan, İtalya, İran. Bunları da yapmaya gerek duymuyorum. Sonra fikirlerimiz önemli arkadaşlar. Fikirler bizim için önemli. Burada hangi bir fikir? Şimdi yenilikçi bir fikir mi yapsak? Danışman maliyeti, kale bakım falan filan. Küresel ticaret gücü. Bunları geçiyorum. Order ideas. Ulusal huzursuzluk. Tamam. Bunu seçiyorum. Bunu hallettim. Bir de danışman alacağım. 3 tane. Şey gibi düşünün. Cumhurbaşkanı'nın danışmanları var ya. O tarz bir şey düşünün. Neler önemli? İtibar çok önemli. Burada görüyorsunuz bu arada itibar. Şu an 5. Yozlaşmamız 0. İstikrarımız 0. İstikrar çok önemli oyunda. Burada askeri gücü, insan gücümüz burada. Paramız, hazinemiz gözüküyor. Cumhuriyetçi geleneğimiz önemli biliyorsunuz. Şimdi ben burada yıllık itibarı bir alayım. Şu bir. Sonra ticari verim, casus saldırısı, ilişkileri gelişi... Tamam, ilişkiler de önemli. Son olarak da güçlendirme hızı, kale savunması, disiplin. Disiplin. 3 tane seçtik danışmanları. Bunu geçiyorum. Bu inşa etmek. Şu an daha inşa etmeye gerek yok. Ve görevlerimiz var. Şimdi iş gücü kaynaklarımızı yenilememiz gerekiyor. Bütün genç erkekler ordularını bastırıldığı için çiftlikler terk edilmiş durumda. Bulgaristan'la ilişkileri genişletebilirim. Tamam, geliştirebilirim. Amacımız Bulgaristan'la şu an ilk görevimiz ilişkileri geliştirmek. Bunun için de ne yapıyoruz? Bulgaristan'a başlıyoruz. Diplomasi. Oradan da ilişki eylemlerinden ilişkileri geliştire bastığım zaman onaylıyorum.
İlk görevim şu an başladı. Bakalım olacak mı? Şu an askerlerimiz burada. 37-35K. Ben hepsini Ankara'da toplayayım. Bu arada gemiler çok önemli. Hepsini birleştirdim. 57 gemiyi. Bu arada bunlar para kazanan, yani ticaret gemileri. Ticareti İstanbul'a göndereceğim. Konstantinopolis'e. İstanbul'da bize para kazandıracaklar inşallah. Bu arada gördüğünüz üzere IŞİD bir devlet kurdu. Daha yeni. 6K şu an askeri var herhalde. Şu aşağıda da var. 6K, 12K askeri var. Suriye burada. Irak falan burada. Azerbaycan ve Kırım. Şimdi arkadaşlar bunu gönderdik. Gelecek. Şu an oyun bu arada durduruldu. Sağ üstte baktığınız zaman. Bunu hızlandırılmış şeklinde yapabiliyoruz. Bunu hemen başlatayım. Biraz zaman geçsin. Evet, yeni şeyler geldi. Bunları hemen geçiyoruz. Haberler geldi. Bizi ilgilendiren bir haber yok. Ya bunlar genelde ilgilendirmiyorlar. Şu an dediğim gibi arkadaşlar ilk önce şunu bir durdurayım. İlk önce İran'la ilişkilerimi geliştirmek istiyorum. Eğer bir savaşa girersem İran'la kaybetme olasılığım çok yüksek. Şu anki askeri gücümle İran'la ilişkileri geliştiriyoruz. Bulgaristan'la öyle. Bir de Rusya ile geliştirmek istiyorum. Rusya ile arayı iyi tutarsak bir savaşa girdiğimizde Rusya arkamızda olacak demek bu. Bunu da hallettik. Evet. Biraz daha hızlandırabiliriz. Şimdi şu 72K askerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. 72K'nın başına bir tane lider atacağım. Komutan. Şimdi bu komutan atamak size diyor 50 askeri gücü. Şuradan gençler 50 askeri gücü, bir dakika. Şurada. Şurada evet 118 askeri gücümüz var. Buradan eksilecek. Şimdi bir tane komutan atacağım. İyi gelmedi. 2 yıldız herhalde. Evet, 2 yıldız geldi. Olsun. Şu an liderimiz var. Şöyle biraz genişletelim. Evet, güzel. Şimdi tüccarlarımız var. Şimdi tüccarlara da şöyle bakacağız. Gördüğünüz üzere sadece nereye gidiyorlar? Bir dakika. Bir tane bir İstanbul'a gönderelim. Kırım'ı ve Halep'teler şu an. Osman Çelik'i gönderdim. Direnç'i İskenderiye'ye yöneldim. Basra'ya da Korkut'u göndereyim. Başka nereden para kazanabiliriz böyle yakın yerlerden? Aden Körfezi önemli. Bir tanesi de dursun şimdilik. Evet, şuradan bakalım başka bir şeyimiz var mı? Fikirleri hallettik, görevleri hallettik. Şöyle istikrarı buraya geldikçe arttırmaya çalışın. Önemli, önemli. İstikrar önemli. Askeri güç, tüm kaleleri kapat. Bunları geçtim. Şu an gördüğünüz üzere Rusya'nın durumunu görüyorsunuz. Mesela Nok. Bu Nok neresi?
Kuzey Kore mi? Evet, Kuzey Kore... Rusya Kuzey Kore'yi koruyorum diyor. Wow. Bu ilginç. Tamam. Biz gençler bir savaş yapalım mı? Ne dersiniz? İlk bölümden bir savaş yapalım. O savaşımızda şu Azerbaycan'la bir kardeşlik teklif edeyim. Hemen ittifak olalım. Azerbaycan bizim biliyorsunuz kardeşlerimiz. Bu arada evet Suriye... Lübnan Suriye'yi ele geçirdi. Hama aldı. İnanılmaz. Beklemiyordum hiç. IŞİD geçirir ele diyordum ama. Bu arada evet bir savaş daha var. Durdurayım, biraz hızlı başladık bölüme. Suudi Arabistan Irak'a girdi. Evet. Kimler savaşta? Bu arada mevcut savaşları şuradan da bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Defterden. Ülke. Buradan savaşlar olması lazım. Ülkede değil miydi bu? Bir dakika. İlişkiler. Savaş sebebi. Mevcut savaşlar. En sondakindeymiş. Şu an bir sürü savaş var dünyada. Biz şeye bakmak istiyordum ben. Suudi Arabistan niye saldırıyor? Suudi Arabistan ve Filistin Ürdün ve Irak'a savaş açmış. Milliyetçi savaşıymış bunun adı da. Milliyetçi yani kısacası işgal etmek amaçları, toprak sahibi olmak. Biz ise şimdi ne yapıyoruz gençler biliyor musunuz? Ermenistan'a giriyoruz. Azerbaycan gelmiyor. Niye? Tehditkar tutumuna karşı. Biz tehditkar görmüş bizi. Aa, çok ilginç. Azerbaycan'ın böyle görmesi bizi üzdü. Savaşa girmeden önce arkadaşlar bir tüyo. Şu askerlerinizi şuraya yığmaya çalışın. Şöyle bir 72K'yı buraya getirin. Böleceğim şimdi. Bölüp Erivan'a gireceğiz. Amacımız Ermenistan devletini yok etmek. Biraz hızlandıralım. Gelsin askerlerimiz. Gel bakalım. Şu an Bozok'talar. Sivas'a doğru gidiyorlar. Evet. Gana Hindistan'a savaş değil de düşman ilan etmiş. Öyle bir haber geldi. Şu an geldiler neredeyse Kars'a. Hava bu arada soğuk değil. Mayıs ayı. Güzel. Şöyle yavaşlatalım azıcık. 72K'yı bölelim. Yeni birlik yarat. Ne yapsak? Bölsek mi? Direkt mi girsek? Ha. Şu an bilemedim. Direkt 72K'yı soksam mı diye düşündüm de. Yeni birlik de yaratabilirim. Tamam. Yeni birlik yaratacağım arkadaşlar. Şöyle biraz şey askerleri, normal askerler, top tüfek, toplar. Kaç K oldu? 25K olmuş. Biraz da şuradan alalım.
Bu birliği seç. Bu birlik... Bir dakika. İran nereye gidiyor? Oo, İran Ermenistan'a girdi. Abi bizi bekleyin ya. Buraya gireceğiz. 72K. 29K'nın başına bir tane daha lider atayalım hemen. Abi çok kötü geldi ya. Bir şey geldi. Neyse biz de Ermenistan'a savaş ilan etmek istiyoruz. Hemen edelim. Allah Allah. Niye vilayet gelip duruyor? Heh, tamam. Savaş ilanı. Evet, onayla. Biz de İran'la birlikte, aslında birlikte değil, ayrı bir savaş ilan ettik. Hemen şuraya giriyoruz. 43K'da buraya giremiyor. Bu Azerbaycan toprağı. Azerbaycan bize izin versin ya. Askeri erişim isteyelim. Tamam. Şuraya gireceğiz. Bu arada işte İran ilk savaş açtığı için hemen işgal etti. Biraz hızlandıralım. 60. Oo, İran ele geçirdi her şeyi. İşte bu şans yani arkadaşlar. Bu arada savaş bitti. Bir dakika. Aa, Ermenistan. Abi <laughs> böyle bir şey yok ya. İran Ermenistan'a savaş açtı. <laughs> Sonra ben de açtım. O oyuncu açtığı için tüm toprakları işgal etti. Yeni bir anlaşma sundu. Ermenistan'ı yok etti. Ve şu an ben de şu an askerlerim İran topraklarında duruyor. Geri çekiliyoruz. İşte bu da şans arkadaşlar. Başka da bir şey değil. Evet, Gürcistan'a girebiliriz aslında. 12K askeri var. Olabilir yani. Aynen olabilir ya. Şu an aklıma yattı. Kars'a gelsin bunlar da. Güzel. Konuşlanalım. Şuradan Rusya'ya bir sınır olmak istiyorum. Evet, Gürcistan'a savaş açma zamanı. Açarsak düşman müttefiği yok. Bu güzel. Ve savaşı açtık. İlk hedefimiz burası. Bir dakika. 43K'yı da şu kartlıya gönderiyorum. Evet, bir savaş çıkacak. Çıktı. Ve kazandık. Rahat kazandık. Güzel. Evet, burayı işgal ettik. Sonra şurayı işgal edelim. Şimdi 43K'da buraya alıyor. Güzel. Kartlıyı alalım. Burası da buraya alsın. O askerler orada beklesin bu arada. Ya da beklemesin. Gel bakayım sen de burayı işgal et. Güzel. İmreti'yi de alalım. Gürcistan'ı iyice teslim alalım istiyorum. Anlaşmaya zorlayalım kendisini. Bu arada tamamen. Şimdi durduralım. Bir dakika. Sakin olalım. Gürcistan'a barış anlaşması dedik. Nereye istiyoruz? Bir dakika, yanlış yaptık. Evet, nereye istiyoruz? Buraya alacağım, buraya alacağım, buraya alacağım, buraya alacağım. Buraya da veriyor musun? Aa, veriyor. Oo. Tamam. Gürcistan tamamen siliniyor haritadan. Rekabetin sonu. Haraç. Bir de bizden hak talep etmesin diye şey yapacaktım ama.
Tamam. Talebi gönderdik. Büyük ihtimal kabul edecektir. Çünkü askeri yok zaten. Ve kabul etti. Türkiye-Gürcistan Savaşı'nı rahat kazandık. Şu askerlerimi Ankara'ya çekiyorum. Yeni sınırımız bu oldu arkadaşlar. Hayırlı olsun. Gürcistan'ı aldık. Mart 2019'da, hatta daha erken aldık o savaşta. Şimdiki amacım şöyle merkez yapalım. Bu arada merkez yapmamızın önemi nedir derseniz, burada Gürcistanlı yerliler isyan etmesin diye merkez yapıyoruz ki orada ilerleme kaydedilsin, isyan çıkmasın diye. Evet, bu arada görevler tamamlanmış Bulgaristan'ın görevi. Yeni bir Rusya ülkesini yetiştir. Evet, Rusya tamam. Rusya ile zaten iyi olmak istiyorum. İstikrarımız arttı. Güzel. Aşırı genişleme. Tabii genişleyince isyan çıkma olasılığı yükseliyor biliyorsunuz. Şöyle bakıyorum artı bir şey var mı diye. Yok gibi gözüküyor. Evet, durum güzel gibi. Şurada bir çok az sayıda rakibim var deniyor. Yani yeni bir rakip görmek Rusya, Lehistan. Polonya'yı görebilirim. Lehistan bu arada Polonya. Güzel. Bizi de bu arada düşmanlar belirleyen İtalya bizi düşman olarak görüyormuş. Irak, Mısır, Suudi Arabistan. Suudi Arabistan bizi niye düşman görüyorsun ya? Ve Lehistan. Zaten Lehistan'a biz düşman ilan ettik. Normal. Bu arada arkadaşlar şunları görüyorsun. Ulusal kararlar var. Bunlara bakın ki eksi mesela. 4 istikrar eksi olacak. Kayıp edilecekmiş. O yüzden basmıyorum. Burada 500 dukat yani para gidecekmiş. 100 askeri güç gidecekmiş ama kazancım 10 itibar olacakmış. Olabilir. Ben aldım onu. Buna gerek yok. Güzel. Güzel. Şu askerleri de birleştirelim. Tamam. Evet, gördüğünüz üzere yeni sınırlarımız böyle oldu. Ermenistan yok oldu. Huzursuzluk var. Evet, Gürcistan'da ne istiyor? Ayrılmak istiyorlar. Öyle bir şey yok. Gürcülerde 27K ordusu varmış. İdare et. Yok. Onlar da ayrılmak istiyor. Tabii ki öyle bir şey yok. Boşuna mı işgal ettik? Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bakayım Afrika'da şu Orta Doğu'da neler oluyor diye. Filistin yeni bir, yani şurayı İsrail. Oo, Filistin çoğalmış. Devlet başkanı yok, çağırmayacağım geri. Filistin Çoğalmış ne ya? Çoğalmış deyip duruyoruz. Büyütmüş sınırlarını, topraklarını, buna çok şaşırdım açıkçası. Biz Filistin'le askeri işimizi ittifak. Şimdi Filistin'le askeri ittifak kurarsak, eğer İsrail savaş açarsa Filistin'e, İsrail'in yanında kim geliyor? Evet, Kıbrıs, Suudi Arabistan gelebilir. Oo, Amerika var zaten arkasında İsrail'in. Şaşırdık mı? O yüzden ben Amerikan bağımsızlığı beyanı. Tamam. Şimdi IŞİD'le bir savaş istiyorum. Acaba savaş ilan edersem, tamam, düşmanı da yoksa ben ayırayım ya, tamam. Giriyoruz. Girelim. Şu 36K'yı da şuraya çekeceğim. Diğer 36K'yı da. Bu arada arkadaşlar bir tiyo daha vereyim. Mesela burası Hüdavendigar. Bunun adını değiştirmek istiyorsanız şuraya geliyorsunuz. Tam şuraya. Siliyorsunuz. Mesela Bursa. Büyük harflerle Bursa yazmak istediniz. Bursa oluyor. Mesela Biga yazmışlar. Ben buraya mesela Çanakkale, ops, burayı sildik. Neyse, sorun değil. Yukarıyı da silelim. Mesela buraya Çanakkale diye yazabiliyorum. Gördüğünüz üzere şimdi olacaktır. Olmadı. Niye olmadı? Aa, niye olmadı gerçekten? Enter'lamam mı gerekiyor? Düzelecektir herhalde. Olmadı şu an. Evet, Muğla, Saruhan, Isparta, Konya. Tamam. Askerlerimiz Diyarbakır değil yalnız. Diyarbakır burası. Bunu da değiştirelim. Bu arada kıl olduğum bir şey var. Şuraya Kuzey Kürdistan diyorlar. Bu yanlış. Kürdistan diye bir vilayet yok. Şuraya da Hakkari diyelim. Evet, Hakkari. Evet, askerlerimiz gelmiş. Savaşmaya hazırız. Diplomasi, savaş ilanı. Azerbaycan zaten hiç gelmiyor bizle. El Rakka'yı işgale gidiyoruz. Hadi bakalım. Heo. 36K Al Rakka'ya giriyor. Buradaki 36K da şuraya girsin o zaman. Boş durmayalım. Burada bir savaş olacak şimdi arkadaşlar. Başladı. Rahat alacağız gibi gözüküyor. Aldık. Güzel. İlk savaşı kazandık. Bu arada sağ değil, aşağıda görebiliyorsunuz. Şu an mesela %17 üstünüz. Askeri güçlerini görebiliyorsunuz. Kaybettiğiniz, savaştığınız şeyleri. Şu an IŞİD'in askeri yok. Sıfır. Hepsini öldürdük. Şimdi Al-Rakka'yı aldık. Rahba'yı da alalım. Ve burayı da Suriye toprakları aslında burası. Suriye'ye geri vermek yerine ben kendime alacağım tabii ki. Barış anlaşması. Burayı istiyorum, burayı istiyorum. Tabii ki vereceksin. Öyle bir şey yok. Artı Rahba'yı zaten talep ediyor. Suriye Rahba'yı istiyormuş.
Öyle alsın. Neyse, savaşacaksa gelsin buyursun, savaşalım. Hiç sorun değil. Ve yeni sınır da belli oldu arkadaşlar. Rakka'yı ve adı değişti ha. Al Rakka ve Deir Rizor oldu adı birden. İlginç. İşe al, ordu geleneği 10 itibar. İşe alalım. Güzel. Tekrar Ankara'ya çekelim orduları. Evet. Görüyorsunuz yeni Türkiye. Bu haldeyiz. Gürcistan'ı aldık. Burayı aldık. Şu Suriye şurada biraz küçük kalmış. Onu almak istiyorum. Fakat zamanı var. Şimdi şurayı merkez yapalım. Bunu unutmayın gençler. Önemli. Burada Gürcistan'ın Ortodoks olduğuna dair bir haber var. Onu şey mi yapsan diyor. Yani Müslüman için ikna etme çabası mevzusu. Yani Müslüman olmalarına gerek yok. Ben yani kendileri takılabilir. Bu arada evet, IŞİD'de 15K asker varmış şu an. Yani ayaklanabilecek. Evet, burada Afrika'da da savaş var. Suudi Arabistan Sudan'a girmiş. Evet, İran burada. Avrupa'da savaş yok herhalde. Avrupa hep iyi. Kendi kafasına göre takılıyor millet burada. Oo, Rusya Ukrayna'yı almış. Rusya Ukrayna'ya girmiş ve almış. Evet, bölmüş Ukrayna'yı. Bu çok ilginç. Evet, Rusya'dan korkmak lazım. Evet. Şu 72K'yı yine toplayalım. Arkadaşlar mesela şu an çok paranız var mı? Fazla paramız yok. Ama çok paranız olduğunda şuraya basıp gemi inşa edebilirsiniz. Ya da bir bölgeye kale ya da ticareti genişletmek istiyorsanız, geliştirmek istiyorsanız tersane kurabilirsiniz. Üniversite kurabiliyorsunuz. Bunlar önemli. Ben şu an yapmayacağım. Şu an daha güçlü değiliz. Tek bu değil. Asker yapmak istiyorsanız, yani yetmiyor diyelim 72K asker. Buradan da asker üretebiliyorsunuz. Donanma Birliği, burada gemi yapabiliyorsunuz. Savaşa gideceğiniz zaman deniz aşırı bir ülke ise bindiriyorsunuz askerleri, denize gidiyor böyle. Mesela Kıbrıs'a gireceksek buradan gemi yapıp 10K askeri mesela buraya sokup Kıbrıs'a girebiliriz. Öyle bir mevzumuz var. Evet, buradan başka anlatacağım bir şey yok gibi. Şöyle devam edelim. Şu an 2020'ye geldik. Mayıs 2020. Biraz hızlandık. Öyle diyeyim. Irak bizi hala düşman mı görüyor?
Bu Irak'a niye tıklayamıyorum ben? Şuradan baksam. Allah Allah. Güncelleme gelmiş oyuna. Burada ikiye bölmüşler bunu. Evet, Irak bizi ne olarak görüyor? Düşman görüyor, evet. Eksi 165. Bize Türkiye'nin görüşü. Eksi 100 zaten rakip olarak geliyor. Bir de düşmanca ilişkiler varmış. Ne yapalım? Yani Irak sana da gireriz. Sorun yok. Evet. Galiba başka yapacağımız bir şey yok. İlk bölüm böyle bitsin arkadaşlar. İlk bölümde Gürcistan'ı aldık. IŞİD'i aldık. İkinci bölümde de hedefimiz Suriye, Lübnan. Biraz Afrika'ya, Orta Doğu'ya doğru gitmemiz gerekiyor. Sonra zaten şu İran büyümeden onunla baş edebilecek bir askeri güce sahip olmak istiyorum. Bakalım olacak mı? Göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. İlk bölüm böyle geçti. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.